Pınarbaşı Mahallesi'nde uygulama yapan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekipleri bir otomobili durdurmak istedi. Dur ihtarına uymayan sürücü, Mağaralı Mahallesi Mağaralı Ökkeh Caddesi'nde iki araca, ardından elektrik direğine çarptı. Polis ekiplerince yakalanan ve ehliyeti olmadığı için kaçtığı belirlenen sürücüye çeşitli maddelerden altı bin dört yüz lira para cezası uygulanarak Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Manşet. Gerçek çok net.